Destur! Sultan Süleyman'ın Hazretleri.
Validem.
Gel aslanım.
Mustafa'yı almaya geldim. Gel Mustafa. Baba oğul birlikte at bineceğiz.
Hünkârım, Hasbahçe'de mi olacaksınız?
Hayır. Halice doğru uzamak, ormana gitmek istiyorum. Haydi Mustafa gidelim, akşam oluyor.
İbrahim'i de seni de geçebilirim. Çok iyi koşuyor. Alıştı bana.
Öyleyse göster bakalım marifetini.
Şimdi mi?
Av köşküne önce varan kazanır.
Süleyman. Avenida. Benimle gel.
Signora Isabella, lütfen sakin olun. Onu kızdıracak bir şey söylemeyin.
Merak etme. Bana bir şey yapmaz.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz?
Elindeyim. İstese çoktan yapardı. Tamam. Hadi yürü benimle.
Bir hayli ilerletmişsin at binmeyi.
Süleyman.
Bu kim baba?
Signora Isabella, benim misafirim. Mio figlio, Şehzade Mustafa.
Memnun oldum. Konuşabilir miyiz?
Sultanım, müsaadenizle biz de gidelim artık. Hadi Mustafa.
Görüşmek üzere. Biz gidiyoruz Prenses Isabella.
Sen çok iyisin. Hep böyle kal. Büyüyünce baban gibi zalim olma.
Benim babam zalim değildir.
Hatice'm nasıl?
İyi. Mehmet'i sevmek istedim ama izin vermedi.
<laughs> Mehmet daha çok küçük. Biraz daha büyüsün seversin.
Av köşkünde tanıştığım kadını da gördüm bugün. Halamın sarayında kalıyor.
Hangi kadından bahsediyorsun?
Babamla at binmeye gittiğimiz av köşküne uğradık. Orada yabancı bir kadın vardı. Bir prensesmiş.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem.
Baba?
Aslan parçam. Demek sen de buradasın.
Prensesle İtalyanca konuştuk. Ama çok üzgündü. Saraydan çıkarken bana baban gibi zalim olma dedi.
Sen ne cevap verdin peki?
Babam zalim değildir dedim. Aksine adil olduğunu söyledim.
Haydi sen annenin yanına git. Hal hatır sormaya geldim validem. Bir sıkıntın, bir ihtiyacın var mı?
Çok şükür her şey yolunda aslanım. Şu ara tek endişem Hatice.
İyi haberler alıyorum İbrahim'den. Hayırlısıyla bu isyanı bastırıp dönecek inşallah.
İnşallah. Mustafa'nın bahsettiği şu hatun kim? Av köşkünde bir gözde cariyem mi var? Eğer öyleyse buraya, hareme getir. Usul erken bunu gerektirir.
Bu mevzunun bir müddet daha gizli kalması icap ediyor validem. Bu devleti aliyenin meselesidir. Hatun'a gelince, kendisi İspanyol bir prensestir.
Lingua italiana e bella. Lingua italiana e bella. Salutami chiamo Mustafa.
Ne diyor dahi?
Bir anlasam sultanım. Maşallah, ecnebiler gibi konuşuyor.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Aslan parçam nasılsın?
İyiyim hünkârım. Lakin İtalyanca konuşacak kimseyi bulamıyorum. İbrahim Paşa'yı da göremiyorum.
Hakkım var. Validem, iyisiniz maşallah.
Torunlarımla güzel vakit geçiriyorum.
Hünkârımız da gelmiş. Güzel.
Sultanım, aklınızda ne var?
Gel. Hünkârım, validem.
Hoş geldin Mahidevran, nasılsın?
İyiyim hünkârım.
Hürrem nerede? Söyleyin o da gelsin. Yemeği hep birlikte yiyelim.
Şimdi geldi. Dairesine girerken gördüm.
Nereden geldi? Hatice'min yanına mı gitti?
Hayır, prensesi ziyaret etmiş galiba.
Akdeniz sıcak deniz. Daha büyük denizlere, daha büyük ülkelere gitmeliyiz. Soğuk denizin ötesine geçmeliyiz.
Pekala. Öyleyse söyle bakalım. İlk hedefin neresi?
Derse gitmeyeyim, anlatayım hünkârım.
Şu mektep meselesini artık kabul et şehzadem. Bundan kaçış yok. Haydi şimdi git, akşama konuşuruz.
Tamam, gidiyorum. Anne, madre.
Made.
Madre.
Madre.
Baba, padre.
Padre.
Şimdi bir cümle kuralım. Ne diyelim? Annem geldi. Madre venne.
Madre venne.
Aferin Mehmet, çabuk öğreneceksin.
Abi bu daire senin mi artık?
Evet, bana verdiler. Çünkü ben artık büyüdüm.
Burası çok güzel. Ben de gelip oynayabilir miyim seninle?
Oynayabilirsin tabii.
Mehmet, şehzadem anneniz sizi çağırıyor.
Gitmek istemem Nurife Hatun. Biraz daha abimle kalacağım.
Şehzade Mustafa çok iyi bir abi. Mehmet çok şanslı. Ben olsam ben de ayrılmak istemezdim hiç.
Hünkârım, Ferdinand'ı Macaristan kralı ilan edeceklermiş. Sizce Şarken böyle bir şeyi cesaret edebilir mi?
İnşallah cesaret eder Pargalı. Böylelikle bize de eğlence çıkar.
Ben gene de tedbiri elden bırakmayalım derim.
Nedir aklındaki?
Arzu ederseniz paşalarımızdan birini Budin'e yollayalım.
Zapolya'ya tacını giydirmesi için. Âlâ. Bir Osmanlı paşası Hristiyan bir krala tacını giydirecek. Böylelikle herkes yerini, mevkini görecek, öğrenecek.
Hangi paşamıza nasip olsun isterseniz bu kıymetli vazife hünkârım?
Ben münasip birini yollarım Pargalı. Sen sarayına dön. Zira kötü günler geçirdin, üzüldün. İyice dinlen, toparlan.
Keşke benim de bir dairem olsa.
Üzülme, sen büyüyünce sana da verecekler.
Nilüfer, ben ne zaman büyüyeceğim?
Yemeğinizi yer, uslu durursanız çabucak büyürsünüz. Öyle değil mi?
Babamın gücü tahin pekmezden geliyor. Annem öyle söylüyor. Eğer bu pekmezden yersem abim gibi, babam gibi uzun güçlü olurmuşsun.
Hı hı. Bugün çalıştıklarımızı unutma, tamam mı?
Tamam.
Baba ne demekti?
Perde.
Hayır, padre diyeceksin.
Baba, babam geldi.
Aslan parçam. Mustafa'm.
Hoş geldiniz baba. Kardeşimi İtalyanca çalıştırıyorum.
Aferin sana. Sizi hep böyle göreyim.
Babam Mehmet'le ilgilendiğim için aferin dedi, takdir etti.
Aslanım benim. Seninle gurur duyuyorum.
Tamam.
Defteri okuması için bir cariye buldum. Ağzını sıkı tutmasını söyledim mi? Merak etmeyin. Güzel. Mustafa, sen de gir içeri. Mektebe gitme vaktin geldi.
Bugün gitmesem?
Mustafa,
Uf, tamam.
siz de gelin benimle.
Ne güzel İtalyanca konuşuyorduk prensesle. Bir daha gelmeyecek mi peki? Ülkesine mi döndü?
Maalesef gelmeyecek.
Sen benim canımın sultanısın. Sebebi saadetimsin. Aşkımsın.
Bu nasıl aşk Hürrem? Böyle yakıp yok etmek midir aşk? Nedir bunun sınırı? Ne zaman duracaksın? Ne zaman durulacaksın?
Kim sana ne anlattı Süleyman? Benim günahım yok. Ben prensese bir şey yapmadım. Yoksa inanır mı onlara? Çekemiyorlar bizi Süleyman. Tuzak kuruyorlar. İstiyorlar ki bizim aşkımız bitsin.
Ya ben de artık bitsin istiyorsam?
Bitmez. Ay. Bitemez. Dayanamam buna. Aşk yoksa ben de yokum. O zaman şimdi hemen öldür beni. Ancak o zaman biter.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Aslanım, büyük zaferle döneceğine inancım tam. Allah yolunu açık, kılıcını keskin etsin.
Amin.
Amin.
Hünkârım.
Bana her daim yaz. Ahvalin nedir necedir bilmek isterim.
Validem, haremim size emanet. Bilhassa Hürrem Sultan. Malum, son olay onu hayli üzdü. Yanında olursanız kendini güvende hisseder.
Gözün arkada kalmasın.
Allah'a emanet olun.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Validem.
Aslanım hoş geldin.
Validem, az evvel öğrendim ki bir rahatsızlık geçirmişsiniz.
Mühim değil. Geçip gitti.
Duyunca pek bir endişelendim. Şimdi nasılsınız?
Şükürler olsun Rabbime, iyiyim. Gül cemalini bir kez daha gösterdi ya bana.
Sebebi neymiş? Neden fenalaştınız?
<sighs> Yaşım kemale erdi aslanım. Bunlara alışacağız. Olacak böyle şeyler.
Allah size uzun ömürler versin validem.
Hünkâr, benim sebebi varlığım. Gelişinizle can buldum tekrar.
Validem müsaadeniz olursa daireme dönmek istiyorum. Zira ziyadesiyle yorgun.
Müsaade senin aslanım. Lakin münasip bir vakitte seninle konuşmak isterim. Mühim bir mesele.
Elbette validem, ne vakit isterseniz. Hatice'm burada mı?
Birlikte geldik hünkârım, validemizi görmek istedi.
Durumu nasıl? Menfur hadiseyi unuttu mu?
Bu acı kolay dinmez hünkârım.
Hünkârım, Şehzade Mustafa geldiler.
Gelsin. Aslan parçası.
Baba, Bali Bey bana Almanca öğreteceğini söyledi.
İtalyanca ne alemde?
Her geçen gün daha iyi İtalyanca konuşuyorum.
Âlâ. Lakin ben seni Farsça da öğrenmeni isterim. Zira Doğu'nun o muhteşem eserlerini kendi lisanında öğrenip vakıf olman için bu şart. Unutma. Güneş doğudan yükselir. Medeniyet doğunun ışığıyla yürür topraklara.
Kimden öğreneceğim bu Farsçayı? Madem bu kadar mühim.
Ne dersin Pargalı?
Ben Mustafa'yı kimseye emanet etmem hünkârım. Bizzat ben olacağım hocası.
Beni de kimselere emanet edemezdin bir vakit.
Ben sizi hiçbir zaman hiç kimseye emanet etmedim hünkârım.